Dünya Ekonomi kanalında İşine Bak programına hoş geldiniz. Bu hafta da e, Tophane'de çok meşhur bir e, markanın ve size hikayenin, hikayesini anlatacağız. Kendisi Fasulye ve e, karşımızda da Akif Usta ve Akif Bey var. Hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Ee, biz e, ayrıyeten özel bir teşekkür ediyorum size. Ee, firmaları tanıtma fırsatı verdiğiniz için ve insanları uyardığınız için işine bak diyerek herkese çok büyük e, katkı sağladığınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yani buraya gelmeniz benim için çok e, onur verici bir şey. Şimdi Mehmet Bey, ben fasulyeyi dört beş senedir tanıyorum ve geliyorum orada fasulye yiyoruz ve inanılmaz bir e, farklılığı var.
Evet.
Bildiğimiz kuru fasulye bizim sulu olur. Sizinki kuru. Şimdi onunla konuşacağız ama önce sizden bir bahsetmek istiyoruz. Mesela siz e, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. E, Mehmet Akif Köse, e, Fasulye Lokantaları Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen Rize Çayeli doğumluyum. İlk orta ve liseyi Çayeli'nde tamamladım. E, liseyi bitirdikten sonra e, Çayeli'ndeki e, bazı lokantalarda e, Bulaşıkhane Üniversitesi'nden başlayıp e, sonra komilik yaptım.
<laughs> Çok güzel.
E, daha sonra kalfalık derken işte e, ustalarımın bana e, el vermesiyle ustalık makamına e, doğru geldik.
Süper.
E, iki bin bir yılında e, Cerrahpaşa'nın altında dört masalı bir yerle başladık. E, ve bu şekilde devam ettik. iki bin yedi iki bin dokuz yıllarında e, Kültür Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okudum. Şu anda da e, açık öğretim dördüncü sınıf işletme okuyorum ve Yeni Yüzyıl Üniversitesi Halk İlişkileri Reklamcılık üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, ve evliyim. E, bir oğlum, bir kızım var.
Maşallah.
E, bu şekilde e, hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz.
E, peki fasulye e, şeyiniz nasıl buluştu? Çünkü fasulye şimdi normalde sulu olur, sizde kuru.
Tabii.
Yani bunu bir yerden tarif mi aldınız, annenizin mi veya yöresel bir şey mi? Bundan biraz bahseder misiniz?
Şimdi bizim e, bizim Rize'mizde, e, Rize'de e, fasulyenin cinsi Erzurum bölgesinin fasulyesi, şeker fasulye kullanıyoruz.
Özellikleri. Evet. Şeker dediğiniz büyük olan, öyle değil mi çünkü?
Büyük, iri, iri fasulye.
Çünkü çatallıyoruz yani. O yüzden yani batırıp.
Tabii, iri, iri fasulye, kaşıkla yenmez bizim fasulyemiz.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Çatal yeniyor.
E, ama e, Rizeliler bunu e, dünyaya taşıdı.
Evet.
Bizim e, Rize'deki bütün lokantalarda fasulye kuru şekilde yapılır. Biz de e, iki bin bir yılına kadar başka lokantalarda çalıştık ve kendimize has bir yapılış tarzıyla fasulyeyi da, daha nasıl güzel yaparızı konuştuk. Deneme yanılma yoluyla bu lezzete dönüştürdük ve e, hakikaten Cerrahpaşa'da hastanenin alt kısmında dört masayla başladığımızda İlk ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün e, bayağı bir tutuldu fasulye. İnsanlar sırada kuyruklarda beklemeye başladı. Kısa sürede sanat spor camiasının da yoğun, e, ünlülerin yoğun e, uğrak yeri haline geldi.
Aynen.
Ve fasulyeyi biz e, fırında yapıyoruz. Normal sulu pişiriyoruz, fırına veriyoruz.
Evet.
Fırında e, tabii helmeleşiyor, fırında helmeleşiyor.
O yapış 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 olmasının nedeni?
O şekilde sunuyoruz. E, ve sunuş tarzı olarak da ismine münhasır, yani kuru fasulye deyince biz de hakikaten bunu kuru yapalım, e, değişik bir yöntem olsun.
Evet. <laughs> Güzel. Evet.
E, biraz e, tabii değişik bir inovasyon yaptık. İşte dedik ya bunu değiştirelim ve dünyaya taşıyalım bunu. Ve e, Cerrahpaşa'da bir taş attık denizin ortasına. Dedik ki önce kendi etrafında halkalar oluştursun.
Süper.
Daha sonra e, dünyanın her köşesine, okyanuslara bunu yayalım. Neden dünya insanlığı bu lezzetten mahrum kalsın? Elin e, başka firmaları hamburgerler yaparak işte e, obeziteye e, yol açan ürünler yapıyor.
Tabii tabii aynen aynen.
E, biz neden dünyanın en iyi bakliyatların en sağlıklısı olan kuru fasulyeye e, böyle bir e, yön verip dünyada insanların e, damak tadına hitap edip midelerine hitap etmeyelim? Sağlık mideden geçiyor biliyorsunuz.
Peki kuru fasulyenin tarihi var mıdır? Yani tar- tarihi olarak e, mesela e, Türk, biz ben Türk olduğunu biliyorum ama e, hangi yöreye ait olduğunu biliyor musunuz?
Tabii şimdi
Yani tam baktığınızda.
şimdi son e, tarihi e, araştırmalarda e, Bodrum bölgesinde e, çok eski yıllardan kuru fasulye numuneleri, numuneleri çıktı.
Evet.
Şimdiye kadar hep Amerika'nın ana yemeği, A B D'nin ana yemeği diye söylerlerdi.
Olarak. Her zaman gibi <laughs> aslında değil yani.
Ben de hep buna karşı çıkardım ve araştırdım. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda e, Amerika zaten sonradan keşfedildi.
Tabii yani orada insanlar istediği bütün yemekleri, bütün her şeyi götürülüyor özellikle.
bin sekiz yüz tabii Osmanlı mutfağından Amerikan mutfağına taşınmış kuru fasulye. Yani bizim hakiki milli yemeğimizdir. Ama e, bizim fasulyemize biraz e, şey yaptılar eskiden. İşte fakir yemeği. Biraz aşağıladılar. Halbuki dünyanın evet e, sulu olarak e, bize dedi ki e, <laughs> evet <laughs>
Ama soğan da yanında olması gerekiyor biliyorsunuz öyle. Evet. Televizyonlarda, filmlerde hep öyle olur yani. <laughs> Hani kuru fasulye, ekmek bir şeyse parası olmayan kişiler gibi gözüküyorduk.
o şekildeydi ama biz dedik ki artık kuru fasulyeye iade itibar kazandıralım ve dünya mutfağındaki hak etmiş olduğu saygın yere taşıyalım dedik ve bu yola baş koyduk.
Evet. Evet.
Fasulye ailesi olarak biz on dört kardeşiz.
on dört maşallah.
Yedincisiyim ben.
Evet.
E, aile olarak bir şirket oluşturduk ve şu anda bunu dünyaya tatma, e, tattırmak için dünya insanlığına mücadele ediyoruz. Şu anda beş şubemiz var İstanbul'da.
Evet.
İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz.
Nerede var peki şubeleriniz? İlk açılan şube neresiydi?
Şubelerimiz ilk e, Cerrahpaşa'da dört masayla açtık.
Sonra
Sonra sekiz masaya çıkarttık orayı. Artık yetmemeye başladı. Tophane'de tarihi bir bina, beş katlı.
benim de geldiğim yer orası. Çünkü bana daha yakın olduğu için Tophane'ye geliyorum ve tarihi sevdiğim için, oralarda dolaştığım için de mutlaka orada yemek yiyorum.
Evet.
Ama geldiğimde e, hep dolu oluyor tabii ki.
Evet.
E, ve çok, çok ünlü var, çok sanatçılar var, çok atıyorum e, politikacılar var.
Doğru.
Yani bunun sebebi, nedeni yani nedir bunu da öğrenmek istiyorum aslında.
Şimdi ürün, ürün çok önemli.
Evet.
Bir de e, hakikaten malzemeyi kaliteli kullanmak lazım.
Evet.
E, sıradan değil, sıra dışı olmak lazım. İnsanlara sıra dışı lezzetler sunmak lazım. Biz de bunu başardık. E, yani dediğim gibi Cerrahpaşa'da ilk ikinci, üçüncü gün bürokrasiden, sanat camiasından e, çok büyük e, insanlar gelip orada kuyruklarda beklediler.
Evet.
Volkan Konak bile Cerrahpaşa şarkısını bizim dükkanda yazdı.
Evet. <laughs> Ciddi olamazsınız.
Yani babası orada rahmetli oldu. Cerrahpaşa'da hastaydı babası.
Evet.
Yani e, ilk açtığımız günlerde e, çok e, aşırı bir e, rağbet görmeye başladık.
Söz.
Daha sonra Tophane'deki o tarihi yeri açtık.
Aynen.
E, Çapa'daki profesörlerimizin çok yoğun talebiyle karşılaştık. E, Çapa Tıp'ın karşısında iki bin yedide bir yer açtık. Daha sonra Sirkeci eşrafının çok yoğun isteği üzerine Sirkeci Meydan'daki yerimizi işte çok güzel yoğun bir katılımla açılışla orada biz beş bin kişiye fasulye dağıttık. Milli yemeğimizi insanlığa tanıtalım diye beş bin kişiye fasulye dağıttık Mehteran takımı eşliğinde. Beşinci şubemizi İkitelli'de Bankalar Caddesi'nde açtık. Daha sonra Fatih Belediyesi ve Vergi Dairesi'nin karşısındaki
Dördüncü.
beşinci şubemizi şeyde Vatan Caddesi'nde açtık.
Beşinci.
İkitelli'yi oraya taşıdık. En kısa zamanda İkitelli'de altıncı şubemizi açmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Dedim ya hani denizin ortasına bir taş attık.
Evet ama bu böyle İstanbul, sonra Türkiye, inşallah bütün dünyada yayılır.
Önce Avrupa yakası, tabii Anadolu yakasında şu anda tabii
Çünkü e, bunu yapan firmalarımız da var biliyorsunuz ve siz de neden olmasınız diyorum.
var.
Peki ama sadece siz fasulye dediğimizde fasulye aslında konuşuyoruz. Aslında sadece onu değil.
Evet, fasulye.
E, bir tablot aslında yemeğiniz de var. Yani girdiğinizde orada mesela sulu yemekler, işte tatlılar ve bunu bundan da biraz bahsedebilir misiniz? Sadece çünkü e, şeyci değilsiniz yani kuru fasulyeci değilsiniz baktığınızda.
Şimdi e, tabii Karadeniz mutfağına hitap ediyoruz.
Yöre olarak mesela nereye aitsiniz? Evet.
E, zaten kuru fasulyeyle başladık. Yan ürünler olarak da Karadeniz mutfağından seçkin e, lezzetleri alıp onları da fasulyenin yanında tanıtalım dedik. Ve e, çorbalardan e, süzme mercimek çorbamız, karalahana çorbamız var. Ve fasulyeyiz ya, kuru fasulyenin yemeğini yaparken bize dedik ki bir de çorbasını yapalım.
Evet.
E, fasulye çorbası yapmaya başladık. E, ızgara çeşitlerimiz var, zeytinyağlı çeşitlerimiz var, tatlarımız var, e, kebaplarımız var. Yani çeşidi biraz daha artırıp mıhlamamız var. Yöresel yemek.
Muhlamayı zaten evet o.
Tabii karalahana sarması var, turşu kavurmamız var. Ee, bazı şubelerimizde hamsili pilav yapıyoruz. Yani menüyü biraz daha geniş tutup ama ana yemeğimiz kuru fasulye.
Peki en çok e, baktığınızda sizin restoranınıza mesela siz Karadenizlisiniz ve Karadeniz mutfağı var.
Yani
Genellikle Karadenizler mi geliyor yoksa gerçekten mesela benim gibi meraklı Karadeniz olmayan kişiler mi geliyor? Yani baktığınızda o müş- müşteri portföyü nedir? Mesela Karadeniz'de yiyemedikleri için yemeklerini burada gördük abi bizim de annemizin yaptığı yemekler deyip de mi geliyorlar? Ya da değişik bir şeymiş deyip gelen insanlar mı var çoğunlukla?
şimdi şöyle, biz Cerrahpaşa'da e, ilk yerimizi açarken şöyle bir politika izleyelim dedik.
Yani hani müşteri portföyüne baktığında. Evet.
Kesinlikle yerel değil, Genele hitap edelim. Bizim müşteri portföyümüzün yüzde doksanı genel. Sadece yüzde onu Karadeniz yöresine ait. E, Sirkeci ve Tophane şubemizin müşteri portföyü yüzde otuz, yüzde kırk e, turist. İlk turistler işte Sirkeci'deki şubeyi açınca bize dediler ki ya turistler kebaptan başka bir şey yemez. Ben dedim ki biz turistlere kuru fasulyeyi sevdireceğiz. Kebap isteyene, döner isteyene azar azar fasulye verdik. Aman Allah'ım böyle bir lezzet yok dediler. Ve onlara e, fasulyeyi sevdirdik. E, yurt dışındaki internet sitelerinde şu anda fasulyenin e, metiyelerini bakıyoruz, görüyoruz. E, ve oradan e, Japon gazetelerine çıktık. E, Almanya'da gazetelere çıktık. Birçok dış basında da yer aldık. E, şimdi e, giden turistler, turistler gelirken falan yerde e, fasulye var. Sirkeci'de, Tophane'de, işte diğer şubelerde.
İsmi de çok hoş bu arada yani. Fasulye.
E, evet, fasulyeden fasulye.
Evet, aynen aynen.
<laughs> E, gelip turistler o e, kimlerin onları yönlendirdiğini bile bize, arkadaşlarımıza e, söylüyorlar, bize ter- tercüme ediyorlar.
Söylüyorum.
Tabii bizim hoşumuza gidiyor böyle şeyler.
Şimdi sizin e, restoranın, lokantanın zor bir şeysi var mesela değil mi? Restoran olduğunda e, yemekler çoğu işte çorba haricinde pişmez. Orada e, sosa yatırılır, dolapta kalınır falan. Misafir istediği zaman hemen çıkartıp ızgara üzerine atılır veya pizza istediğinde pizza açılır falan. Fakat sizde şöyle bir şey var. Sizin gün boyu tezgahınızın full olması lazım, dolu olması lazım ve tabii ki bu ciddi bir maliyet aslında baktığınızda.
Tabii, tabii.
Bu maliyeti nasıl kaldırıyorsunuz?
Kesinlikle.
Neler yapıyorsunuz bununla ilgili? Ürünlerinizi nereden alıyorsunuz? E, ürün alırken neye dikkat ediyorsunuz? Mesela bu e, orada fiyatlarınızı da konuşacağız birazdan ama e, yani bu o standı yani e, görseli nasıl hep canlı tutabiliyorsunuz? Akşam ne yapıyorsunuz olanla yiyemeyenler mesela?
Şimdi şöyle, biz e, iki sefer yemek yapıyoruz.
Evet.
Öğlen e, için e, tezgahımızı hazırlarken e, normal o öğlen <clears throat> servisinde gidecek kadarını yapıyoruz. E, ha şu da var. Diyelim ki yaptık, çorba yaptık ama e, reçeteyi tutturamadı ustamız.
Evet.
Hemen çorbayı kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz.
Çünkü lezzet, evet, evet.
Tabii yani gerekirse yok satıyoruz ama o çorbayı vermiyoruz. E, güzel şekilde hazırlayıp öğlen servisine atıldıktan sonra saat üç ile altı arasında akşam servisi için bir hazırlık yapıyoruz. E, akşam servisi için de aynı şekilde ne kadar gideceğinin tabii ki şeyini görüyoruz. Yani standardını biliyoruz.
Evet.
O şekilde yani çok cüz'i yemekler kalıyor, çok az kalıyor. Kalan yemeklerimizde zaten orada bazı kurumlar var. Onlara hemen akşamdan gönderiyoruz. Ekmekler oluyor, hayvan besleyen insanlar var.
Evet, hayvan e, barınaklarına falan, evet.
Hayvan barınaklarına gönderiyoruz. Çok dikkat ediyoruz buna. Yani israf haramdır. İsrafa dikkat etmek lazım.
O yüzden çünkü çok israf oluyor. Biliyorum çünkü içimden olunca söylüyorum.
Çok yani yedi milyon ekmek günde çöpe gidiyormuş. Bir araştırma yaptık. Biz e, Yani çok e, ve bu da e, burada da yedi milyon ekmeğin çöpe gitmesinde en büyük şey de evler.
İnanılmaz bir rakam. Çok aç insanlarımız var biliyorsunuz bunu yemeyen.
Evlerde daha çok ekmek gidiyor. Yani ben insanları uyarıyorum. Lütfen evlerde yiyebileceğimiz kadar ekmek alalım. Yani e, israf şu demektir. Aldım, e, verdim ben işte hayvan barınaklarına. Bu da israftır aslında. Yiyebileceğimiz kadar alalım. Ben e, bununla ilgili biz e, personelimize eğitim veriyoruz. Kesinlikle bir ekmek nasıl kesilecek, ne kadar kesilecek, e, misafirlere göre ekmek kestiriyoruz. Onun için bütün şubelerimizde özel ekmek kesme makinalarımız var. Misafir geldi mi? Kaç kişi ona göre ekmeğimizi kesiyoruz. İsrafta, israfı önlemiş oluyoruz. Ve ürünlerimizin de e, birçoğu Doğu Karadeniz'den geliyor. Fasulyemiz Erzurum bölgesinden, tereyağımız Trabzon'dan, kadayıfımız e, Giresun'dan geliyor. E, peynirimiz Trabzon'dan geliyor. Yani orijininden, her ürünü orijininden getirdiğimiz için, yerinden getirdiğimiz için e, burada da sağ olsun Akif ustamız e, sevgisini katarak e, yoğurduğu için güzel bir e, lezzete dönüşüyor.
Evet.
Etimizi Afyon yöresinden getiriyoruz. E, yani nerede soğan, Pamukova'nın soğanı güzel. Fasulyenin yanında soğan olmazsa olmaz biliyorsunuz.
Olmazsa evet. Vurmuyoruz ama kesiyoruz en azından.
<laughs> Evet, kesiyoruz.
Evet.
E, turşu çok önemli kuru fasulye pilavın yanında. E, kış aylarını kendimiz yapıyoruz.
Turşuyu kendiniz mi yapıyorsunuz? Yine bir yerden mi geliyor?
E, sağ olsun e, Dolapdere'de e, turşuculuk yapan bir esnaf, kendi e, yağıyla kavrulan bir esnafımız vardı.
Evet.
Ve hakikaten çok lezzetli turşusu vardı. Biz e, o amcamızı, Mehmet amcamızı aldık. Dedik ki ya Mehmet amca sen gel bizim turşularımızı tedarik et. Afyon'da güzel bir imalathane yeri açtık.
Süper.
Bir araba aldık. Şimdi o yörede topladığı sebzelerden e, turşumuzu kuruyor. Her on beş günde bir araba getirip şubelerimize dağıtım yapıyor. Yani e, turşumuz çok özeldir. Kilolarla da satılıyor şu anda. Yani isteyen misafirlerimiz oluyor çok. E, bu şekilde sunum yapıyoruz.
Peki şimdi marka olmak aslında çok zor biliyorsunuz yani. Her şeyi standart. Özellikle birkaç yer açınca aynı lezzeti tutturmanız gerekiyor.
Tabii.
Atıyorum kuru fasulyeyi ben Tophane'de yedim, başka yere gittim yedim, yedim. O zaman sıkıntı olur yani. Bozdular kendileri derler hep böyle.
Evet, evet.
Açılıp da bozmaya başladık derler. Şimdi şimdi sayıyorsunuz işte soğanı bile, e, atıyorum eti bile farklı yerlerde alıyorsunuz. Bu marka aslında oluşum budur. Peki e, bununla ilgili nasıl bir çalışma yaptınız? Kendiniz mi bunları buldunuz? Birisi destek mi oldu? Çünkü şu an markayı nasıl oluşturdunuz?
Şimdi markayı şöyle, e, önce en büyük reklam ağızdan ağza reklamdır.
Bu değerleri nasıl buldunuz yani? Evet.
Biz e, ilk gün iki kilo yaparak sonra beş kilo, altı kilo derken şu anda e, bayağı bir yüksek e, kilolarda kuru fasulye yapıyoruz ve e, gelen kişiler o zaman otuz kişiydi. Şu anda yani binlerde, binlerin üzerinde e, şey var, misafir portföyümüz var. Tabii ki marka olmak önce üründen geliyor.
Hizmetten geliyor, pazarlamadan geliyor ve geri dönüşüm. Son yüzyılların en önemli şeyi, insanlara biz soruyoruz. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Belirli bir lezzet şeyini yakalamışız zaten. Ee, ben şöyle tarif ediyorum. Marka zirvedeki bir ağaç gibidir.
Evet.
Rüzgarlar bir, bir, bir bu taraftan vurur, bir o taraftan, ama orada kökü sağlamsa dik durur.
Kökü sağlamsa.
Hiç o ağaç yıkılmaz ee, şeyde. Bizim bölgede çok şey var böyle, e, dağ ağaçları vardır böyle eski şeyler.
Evet.
E, rüzgara dayanıklıdır ama kökü sağlam tutmak lazım. Kökte nedir? Mutfak.
Evet.
Yani bir de biz sahadayız. Sürekli sahadayız. Yani mutfaktayım ben kendim. E, kardeşlerim hakeza öyle. Eğer sahada değilseniz ve işin başında değilseniz o iş sizin değil.
Geri dönüşümler biliyorsunuz çok önemli aslında. Herkes dinler ama kulak arkası eder.
Evet.
Evet evet der, geçer yani hani. Ben benden daha iyi mi biliyorsunuz falan der. Bizde çünkü böyle meslek olarak baktığınızda. İşte siz bunu çok dikkat aldığınız için de bu markanın işte o özelliklerini çıkartmışsınız.
Ben e, bizi misafirlerimiz buralara getirmişse, bizi marka yapan bu insanlarsa, biz burada oturuyorsak şu anda o insanların sayesinde oturuyoruz. E, bu bir saygıdır insanlığa. Biz insanlara saygı duyuyoruz. Diyoruz ki bu insanlar bizi buraya getirdiyse biz e, bunların fikirlerine çok ehemmiyet vermemiz lazım. E, onlardan aldığımız fikirlerle e, çoğu zaman ben e, aranıyorum. Ben şimdi özel bir hattım var.
Evet.
E, bütün şubelerimi asmışım. Çok değerli misafirlerim, en ufak bir şikayet ya da en ufak bir önerinizde, yemekle ilgili olur, hizmetle ilgili olur, sıkıntı olduğu zaman cep telefon numaram bu, maillerim bu ve buradan bana ulaşabilirsiniz diye tabelalarımız var.
Hemen sizi arıyorlar biri.
Yani arıyor benim misafirimiz, diyor ya böyle bir sıkıntı var, ben Akif Usta diyorum, Allah Allah şok oluyor adam. Ya diyor yani asmışsınız diyor tabelayı ama ben zannediyorum ki asistanınız ya da başkası çıkacak.
Evet. Evet.
Hayır efendim, ben direkt kendim çıkıyorum diyorum. Ben misafire çok önem veriyorum.
Markanın kontrolünüzü daha hızlı tutuyorsunuz bu şekilde.
Tabii. Ha, kurumsallaşma şeyi de yaptık. Startı verdik. Ee, ufak ufak kurumsal yapıya bürünmeye çalışıyoruz.
Evet.
Amatör bir ruhla geldik ama madem dünyaya bu işi taşıyacağız, yavaş yavaş profesyonel ellerle e, bu markayı dünyaya taşıyacağız tabii ki. E, bunun için de eğitimler alıyoruz.
Süper.
Personelimize eğitim veriyoruz. E, kendimiz eğitim alıyoruz. Yönetim kurulu üyeleri, abilerim, kardeşlerim, ailem, e, kız kardeşlerim, ablalarım hep beraber eğitim alıyoruz. Esnaflık nasıl olmalı? Biz bir marka oluyoruz.
Evet.
Marka olurken de kendimizi de dolduruyoruz. Yani tamam Rize'den kalktık geldik ama o çaylıkların arasından <laughs> kalktık geldik ama artık dünyaya açılıyoruz.
Evet.
E, dünyaya açılmanın da bir bedeli olması lazım. Kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Geliştirmemiz lazım kendimizi. Donanımlı olmamız lazım ki uluslararası arenada rekabet edebilelim, konuşabilelim.
Konuşabilir hakkınızı. Aynen.
Çünkü yirmi beş binin üzerinde şubeleri olan firmalar var. Şimdi bunlarla rekabet etmeyi biz kafaya koymuşuz. Elin isim vermek istemiyorum.
Evet.
Bir firmasının yirmi beş bine yakın dünyanın her tarafında şubesi var.
Evet.
E niye bir Türk markasının, bir Türkiye fasulye olarak bir Türk markasının dünyada her yerde şubesi olmasın?
Evet. Siz istedikten sonra olur. Öyle düşünüyorum ben.
İnşallah.
Şimdi fiyatlarınıza baktığımızda da makul. Şimdi bu e, değerini üstünde almıyor musunuz yoksa bu bir politika mı?
Şimdi şöyle, e,
Baktığınızda aslında diğer yerlere nazaran çok daha iyisiniz fiyat olarak. Çok e, ucuzsunuz.
neden böyle? E, kar marjımız bizim e, eskiden yüzde otuzlardaydı. Tereyağına, işte ham maddeye, fasulyeye ve diğer ürünlerin hepsine zamlar geliyor. E, personel maliyetleri artıyor, kira maliyetleri artıyor. Bütün maliyetler arttığı halde biz zam yapamadık. Neden yapamadık? Dedim ya, misafirleri düşünüyoruz.
Evet.
Şu anda yüzde sekiz, yüzde on gibi bir kar marjımız var. Ee, yani otuzlarda olması lazım normalde.
Normalde bunun aslında otuzlarda olması gerekiyor.
Biz de misafirlerimizi üzmemek için. Biz sekiz T L'ye aldığımız kuru fasulyeyi şu an on iki, geçen yıl on iki T L'ye aldık.
Evet.
Şu anda on altı T L'ye alıyoruz. Şimdi arada e, yani hiçbir enflasyon bunu e, ifade edemez yani. Böyle bir yükseliş yoktur yani.
Evet.
Tereyağı öyle. Yani diğer ürünlerde de öyle. E şimdi bizim de her yıl personelimize verdiğimiz belirli zamlar var, e, şeyler var, hak ettikleri şeyler var.
Zamlar var.
Onları veriyoruz ama biz zam yapamayınca tabii ki biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Ee, İnşallah en yakın zamanda fiyat politikamızı biraz değiştireceğiz. Tamam, yani onu tamamlayacağız biraz ama yine de yüzde on iki, yüzde on üçün üstüne çıkmayacak.
Evet.
Çünkü e, misafiri üzmemek bizim en büyük politikamız.
Aynen. Şimdi bizim meslekte biliyorsunuz Akif Bey, alkol belli bir noktadan sonra kar getiren şeylerden biridir. Yani mutfağa birebir getirirseniz eğer, derler ya tapi tapi olursanız mutfakta, alkolden aldığınız kar da sizin artınız olur. Siz ona rağmen e, misafirlerinizi düşünüp e, onların e, yani hani düşüncelerini ve isteklerini de dikkate alıp yükseltmiyorsunuz. Bu da sizin aslında başarılarınızdan biridir yani.
Tabii şimdi Türkiye'de Türkiye'de e, devamlı bir de e, en ufak bir haberde, yani en ufak bir şeyde hemen işler etkilenebiliyor.
Aynı düşünüyorum. Kesinlikle.
Biz bir Gezi Parkı olayları olsun, işte ne bileyim bir e, bazı ürünlerde ya da haberlerde bir önemli bir haber olduğu zaman insanlar etkilenebiliyor hemen.
Aynen.
Ne oluyor? İşlere yansıyor. Ben şimdi odada da yönetimdeyim.
Evet.
Orada üyelerimizle konuşuyoruz. Hakikaten e, piyasa hemen anında etkilenebiliyor.
Siz e, lokanta oda, odalar e, üyesisiniz.
E, İstanbul Lokantacılar Odası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Üyesiniz.
dokuz yıldır.
Yönetim kuruluysunuz. Peki e, bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Ne yapıyorsunuz mesela?
Tabii bununla ilgili işte e, çok önemli çalışmalarımız var.
Dinlemek isteriz.
E, yemek çekleri var. İsimlerini vermek istemiyorum.
Evet.
E, Türkiye'de yüz elli bine yakın kullanıcı var e, ve e, yüzde yedi gibi, yüzde yedi gibi çok yüksek oranlarda e, bizden e, pay alıyorlar. E, dünya geneline baktığımızda bu oran e, yüzde iki, yüzde üç. Ama Türkiye'de maalesef yüzde yedi. K D V'yi devlet yüzde on sekizden sekize indirdi. E, bunu sağ olsun arkadaşlarımız da Ankara'ya gittik, geldik, başardık.
Evet.
E, yalnız e, yemek çekleri bir türlü yüzde yedi, yüzde sekizlerden aşağıya inmiyor. E, artı bir de makine veriyorlar. O makineler için dört yüz T L bedel alıyorlar.
Evet.
Her ay sigorta parası alıyorlar. Bunlarla biz mücadele ediyoruz. Ee, İnşallah Başbakanımız da duyar.
Evet.
Ee, geçen bir konuşmasında e, Başbakanımız şunu ifade etti. E, bankalar işte çok yüksek faizler alıyor. Lütfen Sayın Başbakanım e, bize kulak verin, esnafa kulak verin.
Evet.
Türkiye'de yüz elli esnaf var. yüz elli tane, özür diliyorum, lokanta ve esnafı var.
Evet.
bir buçuk iki milyona yakın insan bu sektörden yemek yiyor.
Bu yemek yiyor.
Lütfen kulak verin. Bu yemek çeklerini de hani faiz lobisi dediniz. En büyük faiz lobisi de <laughs> yemek çekleri.
<laughs> Aslında içimizde diyorsun.
Biz bunlara çok mücadele ediyoruz.
Evet.
Ama örgütler şu anda, yani biz lokantacılar adam işini bırakıp da şimdi öğlen saatinde ya da örgütlenip de gidip de bir gezi yapamıyoruz. Herhangi bir şey düzenleyemiyoruz. Herkes işinde, herkes boynunu bükmüş. Türkiye'nin daha iyi yere gelebilmesi için ses çıkartmıyor.
Evet.
Ama lütfen e, bakanlarımız, başbakanımız, hükümetimiz buna kulak versin ve e, şu yemek çekleri oranlarını dünya standartına çektirelim.
Ee, onlar biliyorsunuz normalde e, sizden istediği bir fiyatı yarıya indirip ondan sonra üzerine de yüzde yedi alıyorlar.
Evet.
Bu konuda ben de e, size katılıyorum. İnşallah olur.
İnşallah.
Şimdi e, baktığınızda peki İstanbul'a e, sadece varsınız galiba.
Şimdilik İstanbul'dayız. Anadolu'nun her tarafından e, istek var.
Peki ilk ikinci yeriniz mesela ilk nerede düşünüyorsunuz? Yani fasulye şuraya çok uygun olur dediğiniz yer var mı şu an? Çalış.
E, il, İstanbul il dışı olarak mı?
İl dışı olarak baktığımızda.
İl dışı olarak şu anda çok yoğun istekler var. Franchise var. E, Avrupa'dan, Berlin'den, New York'tan, dünyanın her köşesinden istekler geliyor ama bizim Anadolu yakasından sonra ilk şeyimiz Ankara, Bursa, İzmir, Samsun, Trabzon ya da Rize e, gibi e, Türkiye'de nüfusu bir milyonun üzerinde olan illerde ilk önce açmayı düşünüyoruz.
Ankara.
Daha sonra da Avrupa'ya ve dünyanın her köşesine bu işi yaymayı düşünüyoruz.
Tarzınızı hiç bozacak mısınız? Yine aynı devam edecek.
Yok, aynı tarz.
Beyaz örtüler, yine lokanta.
Yine aynı tarzda tabii o konseptimizi bozmayacağız inşallah.
Bununla ilgili ödüller de aldınız. Ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii yani Türkiye'nin en iyi kuru fasulyecisi oldu, seçildik.
Evet.
Aynı zamanda şahsıma Rize'nin en genç iş adamı unvanı işte verildi.
Çok gençsiniz ya.
Bir, tabii yemek yarışmalarında birinciliklerimiz oldu, ikinciliklerimiz oldu.
otuz üç deyince ben şaşırdım açıkçası. Evet.
Birçok dernek ve vakıfların düzenlemiş oldukları programlarda ya da şeylerde ödüllerimiz oldu. Sağ olsun belirli bir yere getirdiğimiz markamızın işte yemek güzel olduğu için bizi de o ödüllere layık görüyorlar. Sağ olsunlar bizi layık görenler.
Şimdi bu çoğu programa, yani bir önceki programlarda herkes kendi işini sevdiği için başarılı oluyor. Hep aynı bir ortak şeyiniz var sizin, bir e, o kumaşınız var.
Evet.
Dolayısıyla e, eminim ki e, genç başlamamıza rağmen, yirmi yirmi iki yaş başlamamıza rağmen önümüzdeki yıllarda farklı noktalara geleceğini çok iyi biliyorum. Belki o dönemlerde farklı şeyler konuşacağız sizden.
İnşallah, inşallah.
Ayağınıza sağlık diyorum. Sizi burada e, görmek ve sizinle konuşmak çok güzel.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ee,
E, ben her zaman geliyorum fasulyeye. E, kapanırken şimdi söyleyeceğim.
Tekrar beklerim.
Aynı şekilde yine herkesi davet edeceğim oraya.
Bütün yemek seven e, insanları bekliyorum.
Evet.
İstanbul, Türkiye bu lezzeti tatmalı e, ve sizin de e, şeyinizin e, program isminiz işinize işine bak. E, hakikaten eğer insanlar işine bakarsa, işin başında olursa e, başarı kaçınılmaz oluyor. <laughs>
İnşallah e, bunda da hem ben hem siz de e, başarılı olursunuz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu haftaki konumuzla birlikte artı e, markamızla birlikte güzel bir sohbet geçirdik. Tophane'ye eğer uğrarsanız fasulye mutlaka gelin diyorum. Afiyet olsun diyorum şimdilik size. Hoşça kalın. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.